Evet. Bakalım 2 Priest, 2 Mageyiz falan filan. SADB. 5-5 5-5. Kötü oldu. Tüm warrior'lara bak. Güzel.
Something about it felt like it'd been waiting my whole life.
Amına koyayım şu birliğe dalın artık da.
I can hear each sound calling my name, and
Birliğe dalsanıza. Neden ESC alıyorsun? Oğlum bizde warrior yok. Ben BP'ye geçsem tutabilir misin? Bak var bende diyor. Kankam niye girdin o zaman? İnin abi inin.
Tell me, can you hear the symphony?
Beni korursanız bir de alacağım ya. Takım 4. Dur bir dakika dur. Dur bir dakika. M20 açıldı. O an kestik kestik. Kesemedik GG. Dur.
I can't help but think that it's meant to be, that I'm finally right where I'm supposed to. Oh, if I let you
Ah. Ah. Kankam niye böyle bir şey yaptın?
I can hear each sound calling my name, and I feel angels around when I start to sing, and suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?
Tamam 3-3. Devam et devam et. Çok güzel, işte bu. İşte bu. İşte bu amına koyayım ya. İşte bu. Böyle. Priküp devam. Beni koruyun yeter abi. Abi ben öldürmezse ben atak çıkartıyorum zaten. Demeyi çıkartıyorum. 5 5 5. Geliyorlar abi.
I can hear it, oh,
Tamam. Dal abi şimdi.
Every note I touch, I can feel it saving me.
Şunu dal şunu. Şu ezik şunu dal. Tamam öldü. Geç şuna. Ölmem ölmem korkma.
Gel. Ölmeyeceğim. Lan ölme lan, ölme lan. Ya al ESC al al. Mage bir yere topla artık. Mage bir yere topla artık. Mage bir yere topla artık. Mage topla artık Mage'm. Kankam. Heh. Amına koyayım ya.
I'm outta here, I'm outta here. Don't need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man.
Tamam şu bir. Amına koyayım şuna bir dalın ya. Mage topla Mage. Topla Mage. Topla artık Mage. Öf, adam orada yanında, topla lan. Monu kes. Allah Allah. Mage kankalarım. Sal yapsanıza. Adam önünde yürüyor. Priest sen ne yapıyorsun Priest? Andre ölme. Amına koyayım BP'ye geçemiyorum ki. Priest 31 çekiyor ya. ESC al. ESC al. ESC al. ESC al. DC gelin abi. DC atın bana. Tamam kanka şimdi kanka beni oynattığınız sürece bunları keseriz. Beni oynatın yeter. DB'yi oynatın yeter. Hadi.
İlk küple mi başlayalım, kör mü atayım?
İlk kör at kanka, küpü takip ediyorlar.
Söyleyin.
İlk kör at. Kör olsunlar bir şaşırsınlar. Ondan sonra atarsın. İnin abi.
Attım küp, attım körü şu an.
Tamam.
Körler.
Tamam.
Tamam. Priest'in tekli 10K'sını aldım ben. Oraya bir atak kırma attım.
Oynattım.
Kanka şimdi küpü salla Priest'te. W, I var ya. I'ya salla. Tamam. Şimdi bak rotasız var bir tane. Rotasıza dön. Rotasız 40 var bak. Rotasız 40 var. Amına koyayım. Hemen. Tamam Mono'ya gel hemen. Mono'ya gel. Mono mono mono. Mono. Mono mono mono.
Aynen.
Hemen seri kes Mono'yu. Tamam inecekler direkt. Gel öne doğru gel. İnecekler direkt çünkü beklemezler. Nereye gittiler lan? Tam solumuzdalar.
Mageler arkada.
Atak kırmasını attım abi. Atamadım. Bir daha atak kırma attım. Beni bir oynat. Avgu bir oynat kankam. Avgu oynat seriden.
Oynat.
Seriden.
Dibindeyim. Dibindeyim. Aldım.
Tamam. Amına koyayım adamlar ölmese.
Statiği alamadım.
Adamlar ölmese.
Kanka BS attım SC. Öldüm Mage'ye. Ya şu okçular gelse aslında.
Atmasaydın keşke.
Okçular. Bir taneniz bile gelemiyorsunuz mu DC'ye?
Yok kanka adam komut veriyor. O kadar zor bir şey değil.
Kanka şu an 2 dakika kaldı. Seriden inmemiz lazım. Seriden.
Küp atınca.
Tamam körüm var mı?
Dönecek 15 saniye falan var aga.
Çok güzel bu arada. Çok güzel. Tamam. Priest senin aldım teklini. Tamam hemen Mono'ya koş. Mono'ya koş hemen. Mono'ya koş. Mono'ya koş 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 koş.
Koş koş beraber.
Kes seriden Mono'yu kes.
Çiftle birlikte küp dönüyor.
Kes seriden Mono'yu.
Döndü.
Tamam. Körün döndü. Benim de 80 CC döndü.
Güzel kullanalım bunu. İlk körle mi başlayayım?
Evet. Kanka toplanırlarsa hemen körle başla.
Tamam. Direkt bak gelir gelmez kör atıyorum kanka.
Gelir gelmez körünü at. Atak kırma yattım oraya.
Attım körler kanka şu an.
Tamam. Priest'ini yakaladım.
Körler oynat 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 Beko'yu. Beko'yu oynat. Beko'yu oynat.
Amına koyayım.
Küpe dönüyordum ya. İkinci Priest'i de küple dönüyor.
Şu rotasız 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 rotasız.
İki Priest de küplü şu an.
Şu rotasız. Vurun lan vurun lan. Mono'ya dön, Mono'ya dön. Seni Mono'ya dön. Priest'e dön, Priest'e dön. Mono'ya dön, Mono'ya dön. Mono'ya dön, gel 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 Mono'ya dön. Mono'ya dön. Mono doğacak mı ne zaman? 7 saniye sonra doğacak. Dur, dur.
Kuatener'i oynattım kanka.
Mage tam arkalarına geç şimdi kal al kankam. Tam arkalarına geç. Mage tam arkalarına zıpla.
Geçiyorum kanka. Koşuyorum. Siz oyalayın orada.
Koş arkalarına.
Ölmeyin. Hagen'i oynatsana kanka. Tek.
Amına koyayım öldü adam ya. Adam öldü. SC alacaklar şimdi.
Okçuyu tekleyin tekleyin. Amına koyayım ya.
Adamlar aldı ki SC.
Şu an yok yok.
Bitti oyun bitti.
Şu an iki mono çekebilir.
Vur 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 vur.
Vurun.
Hızlı vur.
Berabere bitire kanka.
Döner mi ki?
Berabere biter.
Berabere biter kanka. Gelecekler bir tur da. Gelecek onlar, bak geliyorlar.
Gelecek gelecek. Bitti mi?
Biz buradan oyalayalım. Biz buradan oyalayalım. Sen sağdan yılanla kanka oradan. Hı, gördün mü bilmiyorum.
Bizim onu da bekle. Dur gitme gitme gitme. Çok gitme çok gitme. Gitme gitme.
50 saniye var.
Çok gitme. Mage'yi orada. Ölme ölme.
Değil mi? Abi bu herif 10 kere falan öldü ya.
Vallahi ya.
Aldım konteyneri. Kanka yılanladıysan arkaya alsana. Al bak, güzel yerdesin. Güzel yerdesin.
Güzel yerdesin. Al.
Al al al. Novala kanka önünü. Vurun aga. Allah ne verdiyse.
Vur şu okçuyu kes, okçuyu kes. Kes okçuyu. Al ESC al. ESC al. Al ESC. Al ESC. Kankam benim lan, berabere mi bitecek yoksa? Berabere mi bitecek?
Yok.
Berabere mi bitecek?
3.
2 1 kankam. Kankam.
Aldık lan.
Aga böyle bir şey yok. Yayında mısın kanka sen?
Yüzyılın çehresi bu amına.
Kanka yayında.
Yüzyılın çehresi bu. Okçu nasıl indirdik ama.
Aga.
Helal lan size. Efsane var ya, Mage'yi oradan güzel gönderdik.
Yılan bizim işimiz.
Adamları çok güzel yolladık kanka evine. Çok güzeldi lan.
Sen kayıt alıyor muydun kanka?
Kanka ben şu an yayındayım amına koyayım. Kaydı bırak, yayındayım yani.
Yayında mısın? Vallahi çok iyi oldu ya.
<laughs> Kankalar elinize sağlık.
Kanka yarın YouTube'dasın diyebiliriz ya.
Aynen. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın.
Elinize, elinize sağlık.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Eyvallah, elinize sağlık. <laughs> Yüzyılın ceresi bu kanka. <laughs> Oğlum son saniye yani bak. 10 saniye 10 saniye. <laughs> Karşı taraf nerede? Karşı taraf? Dur hele dur karşı taraf.